Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir video için hepiniz burada bekliyorum. Hepinize harika şeylerle mükemmel şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şu anda yüzde elli oldu. Neden böyle yavaş ki? Bir şey açık ya. Ne oğlum? Konu mu? Ben bilmiyorum. Ben ilgilenmiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen şunları alalım. Bugün harika bir şekilde video çekmek için buraya geldik. Cuma ve cumartesi seçiyor, e, videomu çekiyorum anca. Biliyorsunuz zaten. Cuma ve cumartesi. Şu şekilde burada neylerimiz var bizim? Karakterlerimiz var. Ve şu anda eski videolarımı hatırladım. Eski videolarımdan anılarımı hatırladım. Ya çok şey hatırladım yani. Şunu. Merhaba arkadaşlar. Şimdi eski eski Brawl Stars'ı anlatmak için hemen videolarıma geldim. Eski videolarımı görüyorsunuz. Şimdi en eski videomda şu şekilde Brawl Stars'ın ne kadar çok değiştiğini göreceksiniz. Şimdi şunu şöyle yapıyorum. Bayağı kötü çekmişim bu videoyu, biliyorum. Hemen şöyle yaklaştırıyorum. Arkadaşlar, eski Brawl Stars'ta şuralarda yani ee, kupamızın falan yazdığı yerler gördüğünüz üzere ee, sıkıntılı. Kupamızın falan yazdığı yerler birleşik. Ve şu şekilde en sondaki savaşımız var. Yani ve kutular da değişti. Brawl Pass yoktu. Sadece kutular vardı. Ve şu kenarda bak görüyorsunuz ki yani sol kenarda ne var? Ee, dört tane şey var arkadaşlar. dört bakın. dört tane burada ne var? İşaretler var. Ve eski Brawl Stars'ta biletler yoktu. Şimdi bu videomu geçiyorum. Şimdi daha fena videoma geliyorum. Yani Daryl'ı yirmi rütbe yaptım videosu. Bakın. Yani şunun sesini kapatıyorum. Şimdi şöyle yapıyorum. Şimdi şu şekilde ilk başa e, bir durduralım. Hemen şu şekilde ilk başa alalım.
Bakıyorsunuz ki biraz gelişmiş. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki e, sol taraftaki dört tane şey e, sağ tarafa geçmeye başlamış. Ama hala kutular aynı şekilde. Böyle bir değişim görüyorsunuz. Şimdi en uygunsuz yere geliyoruz. En sevmediğim şeye geliyoruz. Evet, durduralım. Daryl arkadaşlar. Daryl inanılmaz kötü bir görünümü vardı. İnanılmaz iğrenç bir görünümü vardı. Ve Daryl'ı da değiştirdiler. Yani Daryl artık şimdiki hali daha güzel. Görüyorsunuz ki. Şimdi bir şöyle bir çıkalım. Bir dahaki e, in, yeni karakter falan var. Buradaki videoma gelelim. Hemen şöyle şunu yapıyorum. Şimdi şuna bakalım. Arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bu videoda daha iyi görünüyor. Ee, sol tarafta dört tane işaretler var. Ve kutular değişik. Brawl Pass yok. Ve biletler hala var. Ve şu anda bir tane karakterin içine girmiş olabiliriz. Ve arkadaşlar kupa yoluna gelmişken, harika. Kupa yoluna gelmişken bu kupa yolu da değişti. Biliyorsunuz ki bu kupa yolu elli bine kadar çıktı. Yani çok güzel oluyor Brawl Stars diyebilirim. Evet. Maça giriliyor. Bir de aksesuar yok bakın. Gördüğünüz üzere aksesuarımız yok. Yeni Pam zaten bu. Biri. Evet. Durduralım. Hemen geri alalım. Arkadaşlar çok e, önemli bir yeri kaçırdım. Evet. Siz de biliyorsunuz ki Pam'in eski hali. Ne kadar da kötü bir karakter ya. Şimdiki hali mükemmel artık. Mük olmuş şimdiki hali. Mük olmuş. Şuradaki videomuza gelelim. Bakalım burada neler varmış. Ben şöyle açıyorum. Tamam. Arkadaş git ya. Direkt maç mı? Evet. Gördüğünüz üzere de değişiklikler neymiş onu öğrendik. Yani ne kadar da değişmiş bu Brawl Stars. Ne kadar da harika şeyler gelmiş. Görünümleri, kapakların görünümleri, yeni karakterler, her şey var artık bu oyunda. Artık oyun şenlendi diyebilirim. Hoşça kalın diliyorum. Size içten merhabalar.